Uçak geçirecek.
Çek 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 çek.
Balık geldi balık. Vay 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 vay.
Yakalaması 10 saat, bazen daha da fazla. Yemesi ise 5 dakika. Balıkçılık meşakkatli, zor mesleklerden bir tanesi.
Zor, zor. Abi geçim kaynağı bu. Geçim kaynağı. Yapacak bir şey yok.
Sabahın ezanında bir yudum çay, bir lokma ekmekle ekmek parası için vira bismillah denilip başlayan mücadeleli, dalgalı, soğuk, rüzgarlı bir gün daha. Aslında limandan çıkmadan yapmamız gerekiyordu değil mi?
Yok, dalga olmayınca bir şey olmaz. Dalgada çünkü burada bir şey durmuyor.
5-7 rüzgar veriyor abi.
5-7 rüzgar.
Kuvveti.
Ne zaman izin yapar balık?
Fırtınalı havalarda izin yapar.
Başka?
Başka ne zaman olacak ki?
Ağ atacağız.
Hadi ağ atıyormuşuz. Artık trolü yani ağları yavaş yavaş denize bırakma vakti geldi.
İç tarafta dursan daha iyi.
Tamam. Ahmet ve Ali Reis kardeş. 3'te tayfa var ama mürettebat 6 kişi. Hermes'le birlikte fırtınasız her günde beraberler. Balığa birlikte çıkıyorlar. Halatlar yavaş yavaş denize, Karadeniz'in derinliklerine doğru ilerliyor. Bir saat boyunca denizin dibinde artık balıkçılar avlarını arayacaklar. Yaptıkları trol balıkçılığı, hani herkesin öcü gözüyle baktığı balıkçılık, denizin dibinde yumurta bırakmadığı söylenen kızılan balıkçılık.
Aslında öyle değil. Ağların dipteki çalışma şeklinin hep ayarlanması var. Balıklar derin suda avyalarını bırakmazlar.
Güneş yüzünü Çakraz tepelerinden gösterdi. Yani Amasra'da gün yeni başlıyor. Ama balıkçılar çoktan öğleyi ettiler diyebiliriz. Ağlarını attılar, trollerini attılar ve artık denizden çıkacak nasibi bekliyorlar. Karadeniz'de balık çokken, yani çok eskiden gemi ve kaptan hakkı düşüldükten sonra kazanç pay edilirmiş. Ama artık öyle değil. Teknenin kazanıp kazanmayacağına bakmadan tayfa maaş istiyor.
Çoluğuna çocuğuna bir tane ekmek götürebilmesi için bu işi yapmak zorunda.
Gece istersen 3'te de yatsan 5.30'da kalkmak zorundayız biz.
Öğle saatlerine kadar avlanmaya devam ediyoruz. İşte nasipte ne varsa o olsun diyoruz artık.
20 yıllık balıkçı o. Ayda 1000 lira, belki biraz daha fazla kazanıyor. Maaşını esasen fırtınalı günlerin sayısı belirliyor. 4 kişilik ailesinin geçimini sağlayabilmek için yatağa düşmemesi de önemli.
Deniz hastalığı hiçbir şeye de benzemiyor. Bizim en can güvenliğimiz bu. Islandığımız zaman şartlar belli.
Sen mi yaptın abi yamayı?
Yamayı biz yaptık.
E olmamış.
Bizim yamamız bu. Kemerimiz ip.
İki kişi yardım etti, daha giyemedim. Tamam. Eldivenleri takalım. Vakit geldi.
Halatı çekme yardım edecek.
Hangisi? Tamam. Çek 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 çek. Makaraya doladık şimdi. Aa, bu makara sayesinde artık kendi kendine gelecek. Bu biraz paraşütü doğru bağlamak gibi herhalde. Halatı doğru bırakmak.
Yunuslar gelmeye başladı.
Nerede Yunuslar? Ağı çekiyoruz. Ağla beraber misafirlerimiz de geliyor. Martılar ve onların peşinden benim sayabildiğim 5-6 tane Yunus var. Yunuslar da bizim ağımızı takip ediyorlar. Bak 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 bak. Ağ göründü. Geliyor. Barbun var, mezgit var. Ali abi. İzmaritler var. Çarpan balığı.
Elinizi değmeyin.
Şu.
Kalkan at denize de.
Biliyorlar eğer o kalkanı ve küçük balıkları şimdi derin maviliklere bırakmazlarsa yarın Karadeniz'de balıkçılık diye bir meslek de kalmayacak. Hoş, bilinçsiz avlanma Türkiye'nin kuzey kıyılarını bu tehlikeyle çoktan karşı karşıya getirdi. Hamsi bu yıl tadına doydurtmadan bitti. Daha doğrusu Gürcistan'a göç etti. Köpek balığı yavrusu. Cam göz.
Memeli.
Hayatımda ilk defa köpek balığına dokunuyorum.
Yumurtadan
Bebek bir köpek balığı. Bunu salıyoruz değil mi? O zaman.
zaten kuşlar yerler.
İlk ağda yaklaşık 5 kasalık balık geldi ama haberler çok iyi değil çünkü meteoroloji havanın bozacağını söylüyor. Dolayısıyla limana geri dönmemiz gerekiyor. Siz sezmiş miydiniz peki sabah çıkarken?
Tabii biz onu 2 günden beri sesini alıyoruz zaten.
Bir kürek mi? Vaa! Gözü tokluğu nasibin eninde sonunda gelip ağınıza takılacağını deneyimleriyle en iyi balıkçılar öğretir. 4 kasa balıkla günün bir hayal kırıklığı yarattı ama peşlerinden koşan martıların da hakkı varmış o balık payında.
Kısa çektik. Öyle oldu yani, balık da yoktu fazla.
Amasra limanında fırtınadan önce biten sıradan bir gündü işte. Balıkçılar şafak vakti açılıp rüzgarla, hırçın dalgalarla çarpışıp yunuslar ve martılarla raks edip ağ çekip yuvalarına döndüler. Yani üzerlerine düşeni yaptılar.
Bunları birazdan almaya gelecekler. Kasalar halinde bizler hazırladık.
Nasibimiz bu kadarmış.
Geriye kalan o lezzetin tadını çıkartmak artık.